İnsanımız bağımsız olsun diye çalışmalar yapıyoruz. Bu noktada devletimiz yanımızda, devletimizin yanımızda olmasının gücünü görüyoruz. Çalışmaları çeşitlendirebiliyoruz. Türkiye'nin her yerinde hizmet vermeye çalışabiliyoruz ama çalışmalarımızın etkili olabilmesi için, verimli olabilmesi için, yerini bulabilmesi için halkımızın arkamızda olması lazım. O yüzden ben halkımızdan şunu hususen rica etmek istiyorum. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, insanımız için lütfen Yeşilay'ın çalışmalarına aktif olarak destek olalım. Şube faaliyetlerimize katılalım, şube faaliyetlerimizi duyuralım. Yeşilay Danışmanlık Merkezlerimizde böyle ücretsiz bir hizmet var. Bu ücretsiz hizmetten bağımlı kardeşlerimizin yararlanmasını sağlayalım. Çocuklarımız ve gençlerimiz için yaptığımız çalışmalara çocukların ve gençlerin dahil olması için duyurulara yardım edelim, faaliyetlerin organizasyonuna yardım edelim. Halkımız bize ne kadar sahip çıkarsa bu insanımız için, çocuklarımız ve gençlerimiz için yürüttüğümüz bağımsızlık mücadelemizde o kadar muvaffak oluruz. O yüzden her birinizin desteğine çok çok ihtiyacımız var. Desteklerinizi bekliyoruz. Para istemiyoruz. Desteğinizi istiyoruz, gönlünüzü istiyoruz. Ben tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar.